Herkese merhaba. Bugün sizlerle akvaryumlar için kullanabileceğimiz otomatik yemleme makinesini, aletini kutusundan çıkartıp nasıl bir işlem yapıyor? Gelin hep birlikte bakalım ve başlayalım. Şimdi basıyorum arkadan düğmesine ve dönmesi için. Evet, gayet güzel. 24 saatte tahmin ettiğim kadar yemi gönderdi. Evet, her zamanki gibi kutuyu açmadan önce etrafına bir bakalım. Bu kutu internetten aldık. Çok fazla benzer çeşitli model satılıyor. Çin'den getiriliyor. Şu an özellikle üzerinde herhangi bir Türkçe ibare yok. İngilizce'de çok az bir ibare var. Şurada akıllı zamanlayıcı 24 saat ve 12 saatlik zaman dilimlerinde kendi üzerindeki hazneyi bir tur döndürerek içindeki ayarladığınız yem miktarını boşaltıyor. Bu mantıkla çalışıyor. Şöyle üzerinde neler yazıyor diye şöyle ben bir Google çeviriyle çevirdiğimde şurada yan tarafta da çevrilmiş hallerini görebilirsiniz. Nasıl kurulacağını burada anlatıyor. İçerisine iki tane kalem pil, AA türü kalem pil koymanız gerekiyor. Daha sonra bu tarafta neler anlatıyor dediğimizde içerisinde 50 gram ve 100 gramlık iki tane hazne bulunuyor. Şu tarafta bu palet ve pul yemler için uygun olduğu bilgisi yine burada var. Şurada yükseltilmiş sürüm yazıyor. Akıllı otomatik besleme. Burada da nasıl kurulacağı ile ilgili bilgi vermişler. Tabii Çince, Türkçesine baktığımızda bir kelepçeyle takma, bir de cırcırt bantla takma ile ilgili bilgiler mevcut. Gelin şimdi kutusundan çıkartalım. Evet, kutuyu açtığımda herhangi bir tabii kontrol bandı yok. Şöyle bir ana haznesi geliyor. Bir tane minik haznesi. İçerisine iki tane pil de koymuşlar. Bu güzel. Tekrar pil aramanıza gerek yok. Sabitlemek için bir parça. Cırt cırt. İki tane de vida var. Vidayı da buraya bu arkadaşı sabitlemek için. Çok sağlam bir plastik izlenimi vermiyor. Ama işi görecektir diye düşünüyorum. İşte herhangi bir ekran bulunmuyor. Herhangi bir ekran olmadığı için bu arkadaşı pil takar takmaz çalışmaya başlıyor. Zaman saymaya başlıyor. Dolayısıyla ne zaman dökülmesini isterseniz o zaman pili takıp çalışmaya başlatmamız lazım. Pil haznemiz burada. 2 adet AA türü pil koymamız yeterli. Piller ne kadar gidiyor onunla ilgili bilgi yok. Zaten ben bu arkadaşı sürekli balıklara yem vermek için kullanılması gerektiğini düşünmüyorum. Ne zaman işte bir tatile vesaire ne zaman gidilirse o zaman balıklar yemsiz kalmaması adına böyle bir alet işi görecektir diye düşünüyorum. Burada da daha küçük haznelisi var. Daha az yem kullanmak istediğimizde bu kullanılabilir. Tabii buna daha fazla yem koyarsanız daha ağır olacağı için döndürmesi de biraz daha ağır olacaktır. Evet, şu şekilde basit bir şekilde çıkıyor. Evet, ilgili yere takıyoruz. Şurada ilgili bir alan var. Şöyle tırnaklı Yapıda. Şuradan gelen yemi salıyor. Yani buradan bir tırnak bıraktığınızda ne kadar tırnak bırakırsanız o kadar yem geçecektir. Bu deneme yanılmayla ne kadar yem bırakılacağını anlaşılabilir. Bu tamamen size kalmış, deneyiminize kalmış. İçindeki yem miktarı da önemli tabii ki. Ne kadar yem varsa o kadar daha fazla içeriye alacaktır dönüş miktarı esnasında. Şimdi bunun bu boyutlarını size söyleyeyim. Bu arkadaş küçük haline takıldığında boyutu şöyle göstereyim. Yaklaşık 11 santim boyu var. Genişliği de yaklaşık 9 santimlik bir genişliği var. Arkadan genişliği ise 8 santim olduğunu söyleyebilirim. Şu taraftan da zemini de yaklaşık 6,5 santimlik bir zemin genişliği var. Şimdi bu arkadaşı isterseniz şurada kızaklar var. Şu kızakları oturttuğunuzda buradan bunu sıkarak sabitleyebiliyoruz. Bu da arkadan destek vermek adına herhalde. Bu şekilde sabitleyebiliyorsunuz. Ya da şu cırt cırt bantlarla bunu böyle sabitleyecek camınızda yer yoksa şunu kızağından çıkarayım. Şu cırt cırt bantlarla şu pil yuvasının çıkmasını engellemeyecek şekilde bu şekilde de üzerinde bir kapak varsa uygun bir şekilde böyle de oturtabiliyorsunuz. İki türlü sabitlemeniz mümkün. Şimdi isterseniz yem miktarı ne kadar boşaltıyor? Az miktar ben kullanmak istiyorum. Az bir balığım var. 4-5 balığımız var. 24 saatte bir. Şuradaki düğmeye bastığınızda da tabii otomatik olarak döndürüyor. Saati beklemeden. Manuel olarak da çevirmeniz mümkün. Şimdi içerisine bir miktar şu beta yeminden koyacağım. Şöyle ince yapılı. Şu ince yapılı toz gibi neredeyse olan beta yeminden içerisine bir miktar koyacağım. Ve bir ölçelim. Evet, pilimizi taktık. Evet, arkadaki butona bastığınızda bu şekilde bir tur atıyor. Olabildiğince yavaş. Tekrar basıyorum. Evet, ince bir sesi olduğunu söyleyebilirim. Şimdi bu arkadaşa yem nasıl koyarız ona bir bakayım. Şöyle dikkatlice yerinden çıkartayım. Şurada bir tırnaklı bir yapısı var. Şunu çektiğim zaman evet, yerinden çıkıyor. Şöyle içerisine bir miktar yem koyalım. Yani şöyle bir miktar yem koydum. Yine aynı şekilde tekrar yerine takıyorum. Yani bunu çıkarmadan şuradan da yem tekrar konabilir. Tek bunu açtığınızda buradan da yem koyabilirsiniz. Şimdi olabildiğince az, minimum ne kadar yem, en az yem ne kadar boşaltır onu öğrenmek istiyorum. Şöyle bir diş, dediğim gibi deneme yanılmayla bu bulunacaktır. Şöyle en az minimum şöyle 1 milimetre olacak şekilde bir boşluk bıraktım şuradan. Yerine takıyorum. Şimdi bakıyorum. Bastım. Evet. Minimumda şu kadarlık bir yem. Yani yaklaşık benim attığım kadar diyebilirim. Bir yem boşaltması mümkün. Dediğim gibi deneme yanılmayla ne kadar istiyorsanız o kadar yem atacaktır. Bir kere daha basayım. İkinci turda ne kadar yem gelecek? Şunları bir ayırayım, boşaltayım önce. İkinci tura basıyorum.
Evet, ikinci turda da yine benzer bir şekilde yem miktarı geldi. Yaklaşık ideal diyebilirim. Minimum 1 mm ayarladığınızda yaklaşık 4-5 balığı çok rahat besleyecek kadar bir yem boşaltıyor diyebilirim. Arkasında zaman sayacı var. 12 saat, 24 saat. Yani ama şu anda zamanın kaç olduğu ile ilgili herhangi bir bilgi vermiyor. Yani düğmeye bastığınızda da zaman sayacını sıfırlıyor mu bilmiyorum. O yüzden ne zaman çalışmasını istiyorsanız o zaman pili çıkartıp takmanız zaman sayacını sıfırlayacaktır. Bu şekilde zaman sayacını takip etmeniz mümkün hale gelir diye düşünüyorum. Şimdi gelin isterseniz bu yemleme makinemizi akvaryumumuza takalım. Akvaryumumuza nasıl bir yemleme işlemi yapacak bir deneyerek görelim. Şimdi bu yemleme makinesini suya düşürmemeye dikkat etmeniz gerekiyor. Herhangi bir üzerinde çünkü suyla ilgili bir özellik yok. Suya düşmemesi lazım. Şimdi şu arkadaşı şuraya sabitlememiz gerekiyor. Evet, bu şekilde montajını basit bir şekilde yaptık. Fakat bizimki kapaklı bir akvaryum olduğu için bu arkadaşı kapağı açık kalması gerekecek. Şimdi bir tur deneyelim. Şimdi basıyorum arkadan düğmesine ve dönmesi için. Evet, gayet güzel. 24 saatte tahmin ettiğim kadar yemi gönderdi. Çok güzel iş görecektir diye düşünüyorum. Evde olmadığınız zaman, seyahatte gittiğiniz zamanlar böyle bir ürün işinizi tamamıyla görecektir. Bu en ekonomik bir versiyondu. Pahalı versiyonlarına bence gerek yok, dijital vesaire gerek yok. Sürekli kullanmayacaksınız. Benim gibi özel günlerde kullanacaksanız böyle bir yemleme kesinlikle ihtiyacı görecektir. Evet, otomatik akvaryum yemleme makinemiz bu şekildeydi. Videoyu beğenmeyi ve ürünle ilgili yorum, görüş ve önerileriniz varsa aşağıya yorumlara bırakmayı lütfen ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.